Merhaba arkadaşlar, ben Mert Çetin. Bugün size Arduino ile yaptığımız ses mikseri projesinin yapım aşamalarını anlatacağız. Öncelikle size malzemeleri tanıtayım. 3 adet lineer potansiyometre, 1 adet Arduino Nano, jumper kablo, lehim makinesi ve son olarak Arduino Nano'yu bilgisayara bağlayıp veri iletmek için bağlantı kablosu kullandık. Şimdi projemizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle lineer potansiyometrelerimizi yerleştirmek için kutumuzu kestik. Potansiyometreleri sabit kalması için kutuya yerleştirdik. Yerleştirdikten sonra şurada görmüş olduğunuz mavi kabloları, yani GND çıkışlarını birbirine paralel olarak lehimledik. Ardından şurada görmüş olduğunuz beyaz kabloları, yani VCC çıkışlarını birbirine paralel olarak lehimledik. Daha sonra sinyal çıkışları için OTB bacaklarını lehimledik. Şöyle göstereyim. Böylelikle her birinden ayrı ayrı sinyal almış olduk. Bu kablolar Arduino Nano üzerinden A0, 1 ve 2 çıkışlarına bağladık. Ardından sarı renkli kabloyu kullanarak GND çıkışından Arduino Nano üzerinden GND bacağına bağladık. Şöyle. Turuncu kablo ile VCC çıkışından Arduino Nano üzerinden 5 volt bacağına bağladık. Turuncu kablo burada, 5 volt da burada. Şimdi kartımıza yüklememiz gereken kodları yüklemeye geçelim.
Merhaba arkadaşlar, ben Umutcan. Şimdi kodumuzu Arduino Nano'muza yüklemek için Arduino uygulamamızı açıyoruz. Aşağıda vermiş olduğumuz dosyayı açıyorsunuz. Sizde default olarak şöyle gelecektir kodlar. Bu şekilde gelecektir. Bizde 3 tane lineer potansiyometre olduğu için ve analog 0, analog 1, analog 2 bacaklarına bağladığımız için bunları siliyoruz. Şurada sliderlarımızın kaç adet olduğunu yazıyoruz kodumuzda. Başka kodumuzda yapacak bir değişikliğimiz yok. Bunu Arduino Nano'muza yüklemek için Tools kısmına geliyoruz. Bizim bilgisayarımızda şu an COM4 portuna bağlı Arduino Nano'muz. Prosesör kısmında Old Bootloader'ı işaretlememiz gerekiyor. Yoksa hata verebiliyor bazen. Bu ayarları yaptıktan sonra direkt Upload kısmına geliyoruz. Şu an yüklenmesini bekliyoruz kodumuzun Arduino Nano'ya. Evet arkadaşlar, yüklememiz tamamlandı. Şu anda 2 adet daha dosyamız var. Config dosyamız ve dig.exe diye bir uygulamamız var. Önce config dosyamızı açıyoruz.
Config dosyamızın içerisinde kaç tane lineer potansiyometre kullanıyorsanız bunu yaptığınız bağlantılara bağlı olarak, yani analog bağlantılarına bağlı olarak bir değer vereceksiniz. Mesela analog 3 mikrofonumuzun sesini açıp kapatmasını istiyorsak bunları ekleyebiliriz. Bizde 3 tane olduğu için dediğim gibi 0, 1, 2 bağlantılarını kullanacağız. Master ana ses. Birinci analog 1'de Chrome var. Burada Chrome'un sesini açıp kapatabiliriz. 2'ye de bir Spotify ekledik. Spotify'da dinlediğimiz şarkının veya podcast'in sesini açıp kapatabiliriz. Burada portumuzu tekrar kontrol etmemiz gerekiyor. Arduino'yu yüklerken COM4 portuna yüklemiştik. Burada config dosyasında da COM4 portunu yazmamız gerekiyor veya hangi portta bağlıysa onu yazmamız gerekiyor. Bu dosyayı da CTRL-S ile kaydediyoruz. Ardından Digiclose dosyasını açıyoruz. Bundan sonra test aşamasına geçebiliriz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Projemizin test aşamasındayız. Az önce konfiglerden belirttiğimiz gibi bilgisayarımızın ana seslerini, Chrome'un sesini ve Spotify sesini ayarlamıştık. Şimdi size bunların nasıl etkileşimde bulunduklarını göstereceğim. Öncelikle ana sesi göstereyim. Şu şekilde lineer potansiyometremi aşağı doğru indiriyorum. Sesim kısılıyor. Yukarı getiriyorum. Yarıladım mesela. Şu an yarıda. %75 oldu, %75'te ve yukarı getiriyorum. Tam oluyor. Şimdi Google Chrome'unkini gösteriyorum. Şöyle yarıladım. Yarıya geldi gördüğünüz gibi. Aşağı indiriyorum. Kapandı. Şimdi bir daha yarılıyorum. Hatta yarının üstüne getireyim. Şimdi açtım. Açıldı. Spotify'da da aynı şekilde aşağı indiriyorum. İniyor. Yarıladım. Yarıda. En aşağıya indiriyorum. Kapattım. Şu şekilde %70-75'e getirdim. Bilgisayarımda da aynı etkileşimi gördüm. Ve açıyorum. Projemizin test aşaması bu şekildeydi. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.